Arkadaşlar bu akşam Kayseri Galatasaray maçıyla karşınızdayız. Bildiğiniz üzere bizim şampiyon olabilmemiz için bir puan bile yetiyor bize. Ve efendiler bu akşam şampiyonluğu ilan ediyoruz diyoruz ve maça geçiyoruz. Arkadaşlar maça başlamadan önce her zaman yaptığımız gibi hızlıca abone olarak bildirimlerinizi açarsanız çok sevinirim. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum şampiyon Galatasaraylılar.
Şampiyon sahada, hadi şampiyon.
<laughs>
Bu akşam kutlamalara hazırız.
Eren görüntüde.
Roy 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 roy.
İşte yaşananlar.
Haydi şampiyon, haydi. Cimbom haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Haydi cimbom, haydi cimbom, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Gabriel Sara kullanma hazırlığında.
Gabriel Sara.
6 oyuncu var Galatasaray'da. Sara.
Vur!
Ortayı bir kafa dışarıya. Cardoso'dan kurtardı topu.
Ya Osi yanlış yerdesin baboş.
Ya Sara ne yapıyorsun ya?
Sol kanatta büyük boşluk şimdi.
Çok kötü pas atıyor. Çok kötü pas atıyor.
Kayserispor için gol şansı. Ceza alanı. Karşı karşıya şut. Muslera. İkinci hamle. Muslera. Muslera gole izin vermedi.
Musçu! Ama Sara'ya ya.
Muazzam bir kurtarış yaptı.
Abi yeter artık ama ya.
Ya harbiden yeter.
Çok kötü pas atıyorsun ya. Şu attığı pasa bak ya.
Maçın başından bu yana en net pozisyon bu.
Göstere göstere atıyorsun.
Aldı adamları kaydı resmen.
Abi yok böyle bir şey ya. Bak çıkarken yakalandın.
Muslera'nın kurtarışı. Bir başka açı Ramazan.
Abi çıkarken yakalanırsan boş kalır kale yani. <coughs>
Bir alanı.
Aferin olsun.
Gökhan geldi tekrar karşısına ortaya doğru. Gabriel Sara.
Aç burada dışarıda adam var.
Girdi içeriye. Önü kapandı.
Ay.
Ne yapıyorsun Sara ya?
Sola döndü. Barış Alper'e.
İyice saçmaladın ha.
Orta şansı. O fırsatı buldu.
Vur Osi.
Vur!
Bölge Osimhen. Bir kafa dışarıya.
Ya az aşağı vur şunu artık ya. 2 metre boyun var zaten.
Son hamle Osimhen'den işareti.
Haydi cimbom, haydi cimbom, haydi.
Gabriel Sara.
Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Yaptı ortayı. Cezaları bir kafa.
Geldi. Gol geldi işte bu.
Gol!
Osimhen, Victor Osimhen.
Osimhen! Victor Osimhen!
Ve şampiyonluğun meşalesini yakıyor.
Galatasaray 1-0 önde. 26. dakika.
Osimhen, Osimhen, Victor Osimhen.
Süper Lig'de 25. golü.
Osimhen, Osimhen, Victor Osimhen.
Victor Osimhen.
Aro Emanuel Icardi orada.
Icardi 1-0 golle kutluyor. Osimhen attı.
Osimhen.
İşte gol anı.
Hey!
Böyle yükseliyor tam
Hey!
Hey! La lay lay lay.
Victor Osimhen.
La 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 lay.
Galatasaray 1, Kayserispor 0.
La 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 lay. La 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 lay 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 lay. Hey! Hey!
Buna bir baskı.
Hey! Hey! Osimhen, Osimhen, Victor Osimhen. Osimhen, Osimhen, Victor Osimhen.
Osimhen!
Osimhen! Osimhen!
Osimhen!
Osimhen!
Osimhen!
19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun şimdiden.
Değerli seyirciler, babası golü attı ve kızı, golün anonsunu kızı gerçekleştirdi.
Gençlerimiz, çocuklarımız orada anonsu yaptıran. Kimin?
Ansparta.
Osimhen'in galiba.
Stad içinde daire anonsta az önce Victor Osimhen'in kızının sesi yankılandı.
Victor Osimhen'in kızının sesi yankılandı.
1-0 önde Osimhen'in golüyle sırası 0.
Değil mi o ya?
Yunus.
Duygusal her şey, duygusal.
Sanchez. Yunus hareketlenmekte gecikti çizgi üzerinde.
Efsane!
Hamleyi yaptı Taç.
Bunlar güzel şeyler işte.
Atama. Barış Alper. Ağırlıklı sol kanatta ama sağ kanada da geçiyor Barış Alper. Zaman zaman oyun başından bu yana. Faul yaptı Barış Alper. Atama. Torreira. Şimdi Barış Alper ceza alanı ikinci gol şansı. Şut ve gol! Bomboş kaldı. Barış Alper üst üste goller. Üst üste goller. 29. dakika.
Aferin sana.
Savunma derinliğinde büyük boşluk Barış Alper attı. 3 dakikada maç 2-0 oldu. Önce Osimhen, şimdi Barış Alper.
Selfie çekiyorlar ya.
Oh, oh, oh.
Saha içinde.
<laughs>
Aslanlarım benim be.
İkinci golün ardından işte Barış Alper takım arkadaşlarıyla.
Aslanlarım benim be.
Golün sevincini böyle yaşıyor cep telefonuyla.
Icardi gururla izliyor.
Bu anı ölümsüzleştirdi Barış Alper.
Söylemiyor.
Serbest vuruş kullanılmıştı. Torreira kafayla indirdi. Ve savunmadaki bu büyük hatayı affetmedi Barış Alper Yılmaz.
Barış!
Hilal'i golle mağlup etti.
Barış!
Süper Lig'de 12.
Barış.
golü.
Çok güzel görüntü ya.
Oyun tekrar hareketlendi.
Çok güzel görüntü ya.
Lucas Nazon. Barış Alper sarı kart gördü. Gol
Telefonla oynadım
Telefon.
sevincinin ardından.
diye. <laughs>
Şalay'dan sonra saha içinde kart gören ikinci isim.
Ne diyoruz burada? Telefonun zararları.
Neymiş? Derse telefonla oynamak yasakmış.
Eren'den önce müdahale.
Tüm ülke zaferinle şanlı
Bu sezon Süper Lig'de en fazla duran top golü atan takım Galatasaray. 35. kez bu şekilde
Galatasaray.
Galatasaray.
gol sevincini 26.
Fenerbahçe yaptı bir tane.
dakikada Osimhen sağladı.
Gülerim. Söyle senden başka kimim var benim?
Bu sezon Süper Lig'de maçların ilk yarılarında en fazla gol atan takım unvanına
Seninle ağlarım, seninle gülerim. Söyle senden
Söyle senden
sahip.
başka kimim var
başka kimim var benim?
Bu maçtaki iki golle birlikte gol sayısı 44'e yükseldi.
benim?
Muslera. Eren'den önce dokunuş. İlk yarının son saniyelerinde Kayserispor gol şansı arıyor. Pas içeriye doğru sonra gelmedi.
Yürüyün oğlum, yürüyün oğlum,
Hadi.
Orta Ozan Büyükkoç.
kalabalığız, yürüyün. Yürü Lemina, yürü
Bekir çabalarında Kayserispor
Devam et.
Lemina.
savunması. Lemina süratle taşıyor.
Ver pasını. Ah be, geçseydi var ya.
Verdi pasını, geçmedi top. Barış Alper'e gelmedi. Atak devam ediyor.
Ver buraya, Lemina'ya ver.
Savunmayı tamamıyla alamadı. Orta geldi.
Gol!
Bir vuruş dışarıya.
Ay Osi baba!
Victor Osimhen yine. İlk yarının son pozisyonu oldu. İlk yarı bitti. Galatasaray 2, Bellona Kayserispor 0 ilk yarı sonucu.
Evet, mükemmel bir ilk yarı izledik. İki takım da etkiliydi sahada. Kayseri'nin de bulduğu pozisyonlar vardı. Muslera'nın kalede devleştiği pozisyonlar vardı.
Osimhen bitirdi Barış Alper.
Şampiyonluk yolunda ilk yarı mükemmel tamamlayıp ilk yarı kapatmış olduk.
Lider Galatasaray şampiyonluk iptal ediyor.
İkinci yarıda mükemmel bir Galatasaray bekleyip şampiyonluğu
Evet.
Bellona Kayserispor
İlan et.
net olarak ilan edip bitirmek istiyoruz her şeyi.
devreyi 2-0 önde bitiriyor.
Evet. İkinci yarıda görüşürüz arkadaşlar.
O zaman ne yapsınlar ikinci yarıya geçmeden önce?
Dakikanın sonuna kadar
Abone olsunlar ve bildirimleri açsınlar tabii ki.
Sizleri bekliyoruz arkadaşlar.
devam ediyor birlikte Galatasaray Süper Lig'de
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, maçın ikinci yarısı başladı. Güzel bir ikinci yarı izleyelim. İlk yarı 2-0 üstünlüğümüz vardı. Bakalım ikinci yarı neler olacak. Şampiyonluğa emin adımlarla yürüyüp sokaklara döküleceğimiz bir akşam bizi bekliyor.
Evet.
İkinci yarıda bir iki gol atıp 4-0'a getirelim. Neden 4-0 bitirmeyelim? Yani buldukça atalım yani.
Yani gol severiz bilirsiniz. <laughs>
İzleyelim. Osimhen'siz bir gece yaşamayalım inşallah.
karar kullandı.
Önümüzdeki senede Osimhen'le beraber güzel bir sezona devam edelim Icardi ile beraber.
Wow.
O zaman
Hüseyin tekrar Eren.
O bölgedeki pas trafiğini engelleyen
Ya Sara senin ayağının astarını ama be.
Ya adam hiç yok ya sahada. Kur'an çarpsın hiç yok ya.
topu kazandı.
Ya bu kadar geberik bir adam olmaz ya.
Ondan sonra
Ya Yunus'a kızıyorduk, sen çıktın başımıza arkadaş. Bu nedir ya?
Kayserispor alanında yaptığı baskı üst
Kibar,
Vursam mı vurmasam
atak getirmeye başladı
kibar Feyzo ya.
mı?
ataklardan biri. Yunus aldı. Yunus'un pası Osımhen. Dönen top Sara. Uzak bölge. Osımhen istedi. Kafayla
Uf, Yunus
Vur!
indirdi.
çok vurdu lan.
Yunus. Yunus out.
Ay senin ben ya.
Yunus Akgün. Organize bir ataktı Galatasaray adına.
Bu da orta kesiyor be abi. Ray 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 ray.
Kayserispor'da Ozan Zaza çıkardı. Kaptanlık bandını Hüseyin Göl'e teslim etti.
Ray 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 ray.
Ile yer değiştiriyor ve diğer değişiklik kenara geliyor.
Koyun bu.
Julian Jeanvier oyunda. Üçüncü değişikliği oldu böylece Kayserispor'un.
Hadi kaldır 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 kaldır. Adanmış hayatların umudu şanlı Galatasaray.
Galatasaray.
Ol, sen şampiyon ol.
Sen şampiyon ol.
İnlesin tüm ülke zaferinle şanlı
İnlesin tüm ülke zaferinle. Şanlı Galatasaray.
Şolay.
Galatasaray.
Yunus sağ kanatta boşluk buldu ve önündeki geniş hareket alanını yakaladı.
Ol, sen şampiyon ol.
O fırsatı değerlendiriyor Şolay.
Haydi oğlum.
Ceza alana girdi ortaya doğru.
Vur!
Morata.
Oh be!
Tekrar dışarıya. Alvaro Morata. Bomboş.
Bomboş Alvaro Morata.
Vallahi şampiyonluk aşkına geldi kuş güneşi ondan.
Çok etkili bir son vuruş yapamadı Morata. Bir şans daha arıyor konuk ekip.
Sarı.
Kırmızı!
Sarı.
Kırmızı!
Şampiyon.
Cimbom!
Şampiyon.
Cimbom!
Hasan Ali. Geriye döndü. Baran.
Kaldır atkıları.
Macit Hüseyin'i.
Sen yukarı kaldır da suratın gözükmüyor.
Mane. Bu bölümde topla daha fazla oynuyor konuk ekip. Ama Galatasaray ceza alanı içinde pozisyon
Hu Ateyna hu Ateyna hu Ateyna gülü gülü zemzem.
üretemediler. Birkaç dakikadır Galatasaray'da Mertens oyuna girecek. Berkan'la birlikte. Sarı kırmızılar o bölgede vermeye çalıştı.
At Osimhen'e gitti, yürü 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 yürü.
Şimdi Osimhen koşuyor doğru.
Yürü yürü kara çocuk yürü.
Hadi be!
Etkili olabileceği bir noktada topla buluştu.
Hadi Morata!
Aferin sana be Morata be.
Var Morata'ya doğru.
Vur!
Morata karşı karşıya.
Vur!
Aa penaltı.
Aa, penaltı!
Penaltı hoca.
Hakemle.
Penaltı.
Ali şans alanda gözler. Penaltı bekliyor Galatasaray'da.
Penaltı la.
Morata.
Yani.
Adam kaleciyle geçti. O nasıl geçti ben onu anlamadım zaten.
Pozisyon ekranda. Osimhen'in hareketlenişi. Morata savunma arkasına sarktı. Karşı karşıya kaldı Bilal'le.
Penaltı değil mi abi?
Yakından ver şunu ya. İtmiş. Burada dengesini
Kendini yerde buldu.
Burada ayağına vuruyor.
kaybetmiş.
Vuruyor abi ayağına.
Penaltı bekledi Galatasaray bu pozisyondan sonra.
Bakar mısın şimdi bak. Arkadan itme var zaten. Bak burada da ayağına müdahale var zaten. Adam atmıyor ki kendine.
Yani.
Penaltı ya. Bariz penaltı yani. Böyle bir şey olmaz yani. Abi VAR'a bırakmayın şunları ya.
VAR odasında pozisyon inceleniyor şimdi.
Ay Morata kendini atacak bir adam değil yani. Hem arkadan müdahale var hem alttan kalecinin ayağı var yani. Muslera, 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 penaltı Muslera atsın.
Potansiyel penaltı kontrolü gerçekleştiriliyor şu anda.
Attım valla lan.
Muslera, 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 penaltıcı Muslera.
Bu açıdan izledi ve kısa bir izlemenin ardından
<laughs> Bu arada çıkarken sarı kartını da verdi.
sahaya döndü
Penaltı.
ve penaltı noktasını gösterdi. Monitörde izledikten sonra
Hadi Muslera.
Kayserispor İdari Koordinatörüne bir sarı kart çıktı.
Hadi Muslera diye bağırın, Muslera diye bağırın. Hadi taraftar be, Muslera diyeyim be.
Bu arada taraftarın Muslera tezahüratı
<laughs>
İşte bu be, Muslera, Muslera.
Galatasaray tribünlerinde. Muslera gidiyor şimdi o bölgeye doğru.
Yavrum benim.
Aferin Muslera. Bak nasıl hemen galyana getirdim. Muslera, Muslera.
Bilal sarı kart gördü.
Fernando Muslera. Nando!
Abi atsın, Nando atsın.
Sınırda olan isimlerden biriydi kart sınırında. Cezalı duruma düştü bu sarı kartla Bilal.
<laughs>
Ve iki meslektaş karşı karşıya.
Aferin Nando.
Fernando Muslera ve Bilal karşı karşıya.
Ne yapıyorsun lan? Hasan Ali Kaldırım taciz mi ediyor? Atma mı diyecek?
Bir sarı kart daha çıkıyor bu arada.
Atma diyor galiba Muslera'ya.
Dördüncü hakeminin uyarısıyla. Evet, kırmızı kart çıktı.
Yok şey penaltıyı kaleye atma diyor galiba. Gol atma diyor ya da.
Önce sarı kart çıkmıştı.
Anlamadım.
Alkış yaptın diyor, şak şak yaptın diyor.
Sonrasında bir kırmızı kart çıktı sevgili seyirciler.
Icardi mi lan o? Ha, Icardi indi sahaya.
Biraz sonra daha net bilgiyi alınca kırmızı kartı gören ismi de sizlerle paylaşacağım.
Ay Icardi! Şeye inmiş arkaya.
Durmaz zaten. Maç bitiyor.
Muslera'ya atma mı dediler penaltıyı? Ben anlamadım yani.
Evet, Fernando Muslera hazırda işareti bekliyor.
Birçok futbolcu geldi, Kayseri futbolcu da.
Bilal yerinde.
Ben de anlamadım.
Dakika 88.
Oo!
Muslera
Vuruşa bak. Hadi.
takımı için gol sevinci bakalım
Aslanım benim be. Avuta vuracak ya.
Atacak lan bence.
yaşatabilecek mi?
Avuta atacak. 89. Kenardakinin çıkmasını bekliyor.
Galatasaray taraftarı Muslera'nın kullanmasını istedi.
Evet.
Fernando Muslera işareti bekliyor.
Evet.
Hadi.
O işaret geldi. Muslera geliyor, topun Muslera!
Oo. Muslera! Nando, Nando, Nando!
Muslera attı 3-0. Galatasaray'ın birlikçisi Fernando Muslera.
Fernando Muslera! Golün adı Fernando Muslera.
Yıllar sonra
Şampiyonluk böyle olur dedi, kutlanır dedi.
oynadığı futbolla, kurtarışlarıyla, kalesindeki duruşu, hayata bakışıyla taraflı tarafsız herkesin sevgisini, saygısını kazanan Muslera, takım arkadaşlarının yanı
Ben buradayım diyor, sakin olun diyor. Kralsın sen kral. Aferin Muslera.
Ay duygulandı,
başında.
Duygulandı, ağlıyor.
Takımının 3.
ağlıyor.
golünü attı Muslera.
Benim gibi ya. Duygusal Terminator ya.
<laughs> Duruşa baksana zaten.
89. dakika.
Az da kaçırıyordu ama olsun.
Bilal köşeyi tahmin etti. Ama çabası yetmedi. Muslera'nın golü.
La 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 la.
Ah,
Ne güzel durmuş
Farkı 3'e yükseldi bu
altına girmiş.
ha.
golle.
Hey! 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 Kızın golü!
Fernando!
Maç 0-0 devam ederken Jonathan pozisyonunda karşı karşıya pozisyonda
Muslera!
Fernando!
çok kritik bir kurtarışa imza atan Muslera.
Muslera!
Maçın bitimine kısa bir süre kala bu kez gol sevincini yaşıyor ve yaşatıyor.
Fernando Muslera! Fernando Muslera!
Aa, bak 25.
Şampiyonluk için dakikaların geçmesini bekliyor.
Fernando Muslera! Muslera! Muslera!
Ay nasıl ağlıyor hala?
Fernando Muslera! Muslera!
Galatasaray 6 dakikalık kayıp zaman işareti.
Muslera! Fernando Muslera! Nasıl ağlamasın? Duygusal adam ya.
Ay, aynı sen kocam.
Aynı ben vallahi.
2011 yaz mevsiminde başlayan
Çok duygusal. Abi böyle şeyler çok duygusal. Böyle şeyler
Tabii canım.
Muslera Galatasaray birlikteliği 14 yıl sürdü sevgili seyirciler.
yaşanılmaz yani. Şey anlatılmaz, yaşanır böyle şeyler yani. Bu başka bir şey yani.
Gerçekten çok büyük başarılar elde etti.
Oynayan için zor topu.
Ve 19.
Ki onlar, biz burada o
Senin gibi.
zaferi olacak Muslera'nın bu formayı birlikte ve bu bir rekor olacak.
duyguyu fazlasıyla yaşıyoruz ki onlar orada bunun 2-3 katı belki 5 katı fazlasını yaşıyorlar.
Mutlaka.
Az biraz da futbol oynayan adam zaten böyle şeylerin duygusunu çok fazla yaşıyor.
Torreira yeniden topla buluştu.
O başka bir şey.
Mutlaka.
Berkan pozisyonu zorluyor.
Ya ağlıyorum dersen diyorum.
Berkan sıyrıldı.
Hadi be!
Aferin Berkan.
Şimdi çaprazdan havalarda.
Ne yaptın lan Berkan?
Berkan Kutlu.
Çeviremedi.
Muslera şey, Osimhen diyor ki ne yapıyorsun diyor. Şu şeylerden alsaydık bari, tişörtlerden ya.
Evet artık 25.
Oley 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 şampiyon cimbom.
şampiyonluğu sezonu şampiyon oluyor böylece.
Oley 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 şampiyon cimbom.
Kenardaki Galatasaraylı oyuncuları uyardı Ali Şansalan. Dördüncü hakem de orada.
İyi ki Galatasaraylıyım.
5 oyuncuyla çıktı Kayserispor. Galatasaray 2024-2025 sezonu şampiyonu sevgili seyirciler.
Şampiyon cimbom. Oley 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 şampiyon cimbom.
25. şampiyonluğu kutladı. Dakikaları geçti maçın Sarı Kırmızılar içine 2 hafta kala şampiyonluğunu ilan ediyor.
Oley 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 oley. Şampiyon cimbom.
Nerede veriyorsun?
Oley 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 oley. Şampiyon. Çekiyor musun?
Galatasaray 3, Kayseri 0.
Evet, çek. Buyur lütfen.
90 dakikanın skoru.
Oley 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 oley.
Oley oley oley! Şampiyon!
Şampiyon cimbom.
Cimbom! Oley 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 oley!
Oley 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 oley.
İlk
Şampiyon cimbom.
Şampiyon! Cimbom!
son golünü attı penaltıda.
Lay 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 lay.
Evet arkadaşlar, şampiyonluğu kutlamaya gidiyoruz biz.
Aa, cimbom.
İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Takımınız var. Neler hissediyorsunuz?
Gitmeden önce hızlıca abone
Oo.
İnanılmaz bir ortamdayız şu anda.
olarak bildirim butonlarınızı açmayı unutmazsanız çok seviniriz. Sizi seviyoruz.
Gerçekten tüylerim diken diken.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Allah'a şükürler.